Merhaba arkadaşlar. Sonunda birleşebildik. dört ayın sonunda birlikte birleştik. Tabii ben şimdi köydeyim. dört aydır köyde değilim tabii. Sadece iki gündür köydeyim. Ee, babaannem, e, babaannemin kamerası, özel kamerası var. Ondan çektiğim için bu, e, babaannem kamerasını da köye getirdiği için ben videomu sonlandırmak zorunda kaldım. Ama bugün devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu, bugünkü videomuzun sebebi arkadaşlar küçük bir slime deneyimi. Slime biliyorsunuz hepimiz çok severiz. Çok denedim arkadaşlar ve sonunda elde edebildim. Slime'a benzer bir şey elde ettim. Ee, ne yaptım? Ben şimdi hemen nasıl yaptım sizlere anlatayım. Bulaşık deterjanı var, böyle pembe sarı oluyor ya yıkamak için arkadaşlar, bilirsiniz. Ondan koydum. Biraz şampuan koydum. Birazcık sıvı sabun ekledim. Ee, ondan sonra onu yarım saat, ister yarım saat sürecinde, yarım saat ama fazla, yarım saat sürecinde buzlukta bekletirseniz donabilir. beş on dakika, on beş dakika, en fazla yirmi dakika sürecinde buzlukta bekletin. Ve son hali bu şekilde böyle hafif katı bir şey oluyor. Böyle hatta saçımıza sürdüğümüz jöle gibi çok güzel bir kıvamı var arkadaşlar. Ben çok sevdim, böyle oynuyorum hatta. Bakın katı olmuş, katılaşmış. Şöyle, siz buna inanmayabilirsiniz. Bir sonraki videomda hiç merak etmeyin. Bunu yaparken sizlere de şey yapacağım, göstereceğim. Merakınız giderilsin diye. Ben böyle oyuncak bir tane tenceremi aldım. Bir de evde herhangi bir çay kaşığı ya da oyuncak kaşığınız bulunursa onu alın. Bir de şampuan, sıvı sabun ve e, bulaşık ilacı, deterjanı aldıktan sonra o üçünü katın. Buzluğunuz zaten vardır. Buzluğunuza da on dakika sürecinde koyduğunuzda bunu elde edeceksiniz. Ve harika. İnsanın stresini atıyor. Böyle katı. Bakın katı. Böyle jöle gibi. Saçımıza sürdüğümüz jöle gibi. Hatta bunun içinde ilaç olmasa neredeyse saçımıza bile sürülebilir. Gerçekten. Bu arada bizim deterjanımız pembe olduğu için böyle pembe bir şey elde ettik. Sıvı sabunumu ben beyaz tercih ettim. Ee, şampuanı da sarı el koyarak bu şekilde bir değişik bir slime, ne bileyim jöle slime diyebilirim. Böyle jöle gibi değişik bir slime elde ettim. Bununla şimdi biz sizler bununla oynayacağız. Artık oynamaya çalışacağız. Bu videom biraz kısa olacak. Çünkü çoktan da video çekmedim ve bu videoda buluşmak istedik.
Bu yüzden böyle harika bir slime videosu gelsin sizlere arkadaşlar. Burada arkadaşlar bunların hepsi gerçek arkadaşlar. Ben de internette izledim, izledim, izledim. Yapmaya çalıştım. Dedim ki neden olmuyor acaba dedim. Ama arkadaşlar maalesef ben bir hata yapıyormuşum. O kadar sabırsızdım ki, o kadar slime yapmak istiyordum ki her on saniye içinde buzluktan çıkartıyordum. Olmuş halini görünce hemen döküyordum. Ama bir mesela bunu buzluğa koyduğunuzda bir iş yapmanız lazım ki o orada oyalansın. Eğer onu orada aklınızda bulunursa, ben mesela iş yap, bunu koydum buzluğa, bir şey yaptım ve anneme yardım etti. O sayede bunun buzlukta olduğunu unuttu. Neden unuttu? Bilerek unut, unutulduktan şey yaptım. Çünkü eğer unutmazsanız e, isteğiniz gelir ve hemen alırsınız. Hemen alırsanız da olmaz. Bunu bir kere beş dakikada aldın, geri koydun. O mesele de olmaz. Evet, şimdi devam edelim oynamamıza arkadaşlar. Öyle akışkanlığına bakın. Valla gerçekten de katı bakın. Görüyor musunuz? Biraz sıvımsı gözüküyor ama arkadaşlar bakın böyle akarken zor akışlığı var. Ve zaten elimi sürdüğümde iyi bismillah. Arkadaşlar koltuğa geldi. Böyle bakın katı geliyor, görüyorsunuz. Böyle bakın uzamıyor, gördünüz mü? Bir de arkadaşlar sizden bir şey de isteyeceğim. Bir şey de isteyeceğim. Bir de şampuanı falan buzlukta bekletmeden önce bir deneyin. Görün, ikisinin farkını görün. Ellerim de harika koktu. Bir de ayrıyetten böyle tam slime falan olmasını isterseniz tıraş köpüğü, krem, vazelin, ne bileyim slime jeli, her istediğiniz malzemeyi katabilirsiniz. Ben burada niye katmadım? Sebebi de zaten slime jeli ve boraks bulamadığımız için slime jeli yerine şampuan, bulaşık deterjanı ve sıvı sabun kullanıyoruz. Ee, boraks yerine de buzluğumuzu tercih ederek işlemimizi tamamlıyoruz. Bence çok da güzel oldu. Aslında arkadaşlar şuradan da düşünürsek bunun doğru bir şey olduğunu anlayabiliriz. Dondurma mesela sıvık oluyor. Ne bileyim. Ee, vanilya katıyorsun, krem şanti falan katıyorsun. Beyaz dondurma oluyor ama sıvık. Sıvı. Su gibi. Ama onu buzluğa koyunca buzluk soğuk olduğu için, buzlar olduğu için de otomatik katılaşıyor. Değil mi arkadaşlar? Katılaşıyor, böyle yağ gibi oluyor. Katı yağ gibi oluyor. Bu da aynı sıvıdan buzlukta bekleyince katılaşıyor ve böyle jöle gibi bir kıvam alıyor. Ve bu da ne oluyor? Jöle slime gibi değişik bir kıvam alıyor. İnsan bununla oynayınca stres atıyor, zevk alıyor, ne bileyim. Oyun arkadaşınız yok, evde kapandığınız virüs sebebiyle. Bu yüzden harika bir çözüm bir arkadaşlar.
Kanalıma abone olun. Abone ol, abone olun. Like atın arkadaşlar. Abone olun ve like atın. Ben burada hala oynama peşindeyim çünkü harika bir görünüm var. Şöyle göstereceğim. Ve şöyle. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel değil mi? Şu insan oynamadıkça sinir bozucu. Aslında arkadaşlar ben bunları size göstermek istemiyorum ama arkadaşlar Instagram üzerinden o kadar çok yazdınız ki Deniz neredesin? Tamı tamına şöyle anlatayım. bir milyon, bir milyon kadar mesaj geldi. Ben bunun üzerine hemen koştum, geldim, kamerayı aldım. Hemen bu şekilde arkadaşlar sizinle birlikte oynayalım. Arkadaşlar değil mi? Kamerada aslında bu hafif birazcık sıvı oluyor ama arkadaşlar bu gerçekten bir katı. Hemen kam- kameramızı alalım. Nasıl arkadaşlar köyümüz? Evimiz de bu şekilde. Burası mutfaklı böyle arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim biraz yakından. İnceleyin. Çünkü soracağınızdan yüzde yüz eminim. Şöyle ben göstereyim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın. Böyle çok güzel bir kıvamı olan harika bir slime elde ettim. Arkadaşlar, arkadaşlar eğer siz de bu videoların devam, devam gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve e, videoma like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum Eylül ailesi. <laughs> Arkadaşlar bu arada her videomun ismi Eylül ailesi oldu arkadaşlar. Haydi o zaman görüşürüz. Evde kalın. Evde kalın. Slime'ı da yapın.